Selam millet, ben Mumya. Videoma hoş geldin. Yakışıklı da güzel hangisi? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sıfırdan 500 kupaya Ruffs oynuyorum. Yanımda Lucy. Takılıyoruz öyle işte. Yani hazır verdim. Başlayalım direkt. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Yani arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bayramın birinci gününe denk geliyor galiba bu videoyu attığımda. Ya da ikinci. Yani ne olmasını istiyorsunuz oğlum? Üçlü atamayacağım için. Yani. Arkadaşlar kutuları aldık. Hemen hızlıdan hızlıdan. Kutu kutu kutu. Hemen bas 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 oğlum bas oğlum bas bas bas. Evet, Jackie var. Jackie bize basacak. Baskın basanındır lan kardeş. Bas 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 bas. Oğlum bu adam bir şeyler fırlatıyor ama. Oğlum Barley'e benziyor. Bir şeyler fırlatıyor. Zehir bırakıyor. Kardeşim sen nesin ya? Harika. Kanka beni alıyorlar. Ulan hanya. <laughs> Arkadaşlar öldük. Hemen hızlı hızlıdan. Bu video kısa olacak. 4 dakika falan. Çok uğraşacak bir vaktim kalmıyor. Çünkü şu anda size saat 2.30'da video çekiyorum. Saat 6'da yolculuğum var. Köye gideceğim. Siz sırf videosuz kalmayın diye video çekiyorum. Video editliyorum. Çünkü ben köye gittiğimde ne internetim çekecek ne de hani internete girebileceğim. Ondan dolayı siz videosuz kalmayın. Siz mutlu olun diye ben video çekiyorum. Ondan dolayı bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın videoları arkadaşım. Hayır, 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 hayır. Doğacağın zamanı. Aa! <laughs> Ya aga ya. Kardeşim takım mı olacaksın? Öldün. Sen öldün kardeş. O da öldü. Yine dördüncü olduk. Kardeşim kasamıyoruz biz. Biz niye kazanamıyoruz? Harbi. He? Farkındayım. Oğlum o kadar dedim. Dedim Lucy gel video çekelim, yapalım. Ama yok. Ama hiç dememişimdir.
Senin kanala çekelim diye demiştim. Ama yok. Nerede? Oy. Aldım. Kardeşim roket atıyorsun kafasına, bak bak bak. Bak buradan geliyor. Oy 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 oynadım oynadım. Size böyle roket atmak istiyorsanız kanala abone olun, videoyu beğenin. Aynen. Bana şuradan bir taş bulup her bir şeyde beğeni isteyen o YouTuber gibi. Ey kardeşim, boynuz kulağa geçer. Arkadaşlar bu arada İngilizce video yapmayı düşündüm. Sonra dedim ki benim İngilizcem yetmiyor. Arkadaşlar. Yani kardeşim. Oy çat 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 çat. Kazandık aga, kazandık. Hadi bir el daha girelim. Hadi seriden bir el daha. Kanka zaten şu Discord konuşmalarımızın birkaçı <laughs> Ya aga senin sesin gelmesi lazım ya. Videolarda sesin gelmiyor ya. Böyle diyorum, kendimi çok yalnız hissediyorum. Aga be. İşte rahat olacaksın kardeşim ya. Allah emrediyor ya. <laughs> Aynen. Bana şuradan. İmdat, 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 imdat. İmdat, imdat. Yok mu? <laughs> Aynen. Ölmeyeceksin kardeş. Ölmeyeceksin. Sen kimsin ya öleceksin? Aynen. Kardeşim bak. Drop'u. Bak FPS drop yiyorum. Bak beni çıldırtma. Oğlum ben öldüm. FPS drop yedim oğlum ben. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord kanalıma gelebilir ve aynı zamanda Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.